Selam arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sarımsağın nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Ee, burada çeşitlerini ayırıyoruz sarımsakları. Burada da yapılmış sarımsakların öbeklenmiş halleri duruyor. Ee, burada da ben. <laughs> Burada da sıvanacak sarımsaklar duruyor. Ayakların kusuruna bakmayın. Fotoğraf, ekran kaydı falan da almayın. Bozuşuruz. Şimdi arkadaşlar bu sarımsağı bu şekilde alıyoruz. Şu kamerayı bir ileri bir yere sabitlemem lazım. Kusura bakmayın. Sabit bir yere koymadım. <clears throat> Tripod da aldım. Buraya koyayım. Şunu şöyle. Heh. Bir dakika. Şöyle bir toplanalım. Az da yüzümüzde görsen nasıl olur? Güzel olur. Hı, tamam. Şimdi şöyle bir toplanalım arkadaşlar. Siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Burada şimdi bin bir çeşit sarımsak var. Ortası var, ufağı var, irisi var, dublesi var. Bunları arkadaşlar tek tek seçiyoruz. Ya şimdi bunlar ne orta ne ufak. Bu ufağın canlısı. Yani o şekilde sınıflandırıyoruz. Böyle işlerinden seçiyorum. Bunlar böyle ufağın canlısı. Şunlar orta. Göstereceğim yakından da. Şimdi bunları böyle elimle bir bağladım. Bunu direkt bu şekilde bağlayabilirim. Daha nemli bir sarımsak olsaydı iyiydi aslında. Çünkü nemli sarımsak kopmuyor en azından. Ama e, kuru sarımsak hemen kopuyor. Hemen koptuğunda da sıkıntı oluyor. Fire veriyor. Sapı fire veriyor. E, bir sürü zarar oluyor. Bu kendi malımızda olmadığı için, e, kendi malımız değil. Biz bu sene sarımsak dikmedik. Pazardan aldık. İşleyip satıyoruz. Yani e, biz imalat aşamasında oluyoruz. Üretim değil, imalat. Bu şimdi ufak. Bunu ayırdık arkadaşlar. Buraya koyduk öbeğe. Orada duruyor. Onları ayırmıyorum. İri, orta, ufak ki zaten son aşamada bağlarken onları yapıyorum. Yani iri, orta, ufak olarak tam bu şekilde bağlarken, yani şöyle göstereyim. Mesela orta bir sarımsak. Bu biraz yıpranmış kuru olduğu için orta sarımsağı bağlarken ee, seçiyorum oradan, bağlıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. <clears throat> Daha sonrasında bunlar da ufak sarımsaklar arkadaşlar. Farkı görebiliyorsunuz muhtemelen. Biraz daha şey ufak. Bunların sarılıkları var. Ee, Kastamonu sarımsağın şeyi lakabı beyaz altındır. Bu sarılıkları giderip e, parlatıyoruz. Parlatıyoruz ki müşteri bunu beğensin. Sarımsağı beğensin ki almak istesin. Çünkü e, insanın canı ısınmadan mala almak istemiyor arkadaşlar. Pazarda yani bir şu şekilde nasıl göstereyim?
Şöyle kirli bir sarımsak almak var. Yani sapı mapı hepten gitmiş. Şöyle kameraya yaklaştırayım böyle. Kirli bir sarımsak almak var. Bir de şöyle ufak ama ufak da olsa parlak bir sarımsak almak var arkadaşlar. O yüzden parlağı tercih ediyorlar. Çünkü parlak sarımsak hem daha güzel oluyor hem temiz oluyor. Alan e, bizden alıp onu satacak kişi de e, fire vermiyor hem. Daha rahat oluyor bu konuda. Temiz sarımsak her zaman daha iyidir arkadaşlar. Bunun başında toprak vardı. O toprağı avucumun içiyle böyle ovuşuyorum. Oğlum ben sarıydım. Yani rengim biraz daha açılmıştı Rize'deyken. <laughs> Çünkü güneş yüzü görmüyorduk. Evde bilgisayar oynuyorduk anca. Okula gidiyorduk falan filan. Okulda da sınıftan çıktığım yoktu. Arkadaşlarla ancak öğlen şeyinde, teneffüsünde ayrı çıkıyorduk. O zaman da gölgeye kaçıyordum hemen. Öyleydi ama Kastamonu kardeşim kavruluyor yani, yapacak bir şey yok. Arkamda gördüğünüz şey de ahır arkadaşlar. Burası yıkılıp yerine yapılacak inşallah seneye. Çünkü ee, yetmiyor artık. Hem de biraz daha yani hayvanların da yerleri lazım. Biz şu an kuruluğu hayvan açık besisi <laughs> olarak kullanıyoruz. Yan tarafımda koyunlar duruyor ama öyle derme çatma bir alan yok. Önceden aşağıda açık besi vardı. Ee, dedemin kardeşi o alanı böldü. Ev alanı olarak aldı. Açık besi yıkıldı. Harbi çok güzel, çok sağlam açık besiydi arkadaşlar. Babam oraya yüz tane falan koyun almıştı zamanında. Ee, o yüz koyun sonrasında satıldı tabii. Bir kuzulama kuzuladıktan sonra hepsini sattı dedem. O şekilde oldu. <clears throat> Bu da yine biraz karışık oldu ama sıkıntı yok. Zaten ufağın canlısı ufak bir arada üst üste pazarda satılıyor arkadaşlar. E, ya da tek ufak alınıyor. Ufak tek ufak alırsa ufak çok ucuza gidiyor mesela. Ama ufağın canlısıyla ufağı üst üste koydum mesela ya da ortaya diyeyim. E, tek fiyat veriyor adam. Hem mesela pazarda elli lira ufak sarımsak. Uf, ortada seksen lira. altmış altmış beş liraya falan ortasından alıyor onu. Hem ufaktan adam zarar ediyor ama ortadan kar ediyor. Satıcı da yani pazardaki satıcı da ortadan zarar ediyor ama ufaktan kar ediyor. O ortaya bulunuyor. Aynı fiyattan gidiliyor işte. O da ya değişik bir sistem. Ben tek tek satılması taraftarıyım. Malın değeri neyse o olsun bence. Daha sonrasında başka konuşabileceğim bir şey var mı? Yok. Sarımsağı dublesini göstereyim. Dublesi değil aslında, bu irisi.
Şöyle biraz parlatayım. Benim sarımsak biraz e, şeyde kaldı arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Nasıl denilir ki o? Benim sarımsak biraz nemlenmedi. Kurudu. Güneşte kaldı. Kuruyunca da bağlaması zor oluyor. Acayip zor oluyor. Kopuyor. E, burayı bir üç öbek var. Üç öbeğin bir tanesini bitirdim ben. E, diğer iki öbeği de ıslatarak bitireceğim. Bu bir hile değil ya da ağır gelmesi için yapılan bir şey değil. Sadece e, sarımsağın kolayca bağlanması için. Başka bir hiçbir sebebi yok. Ben biraz geri mi çekilsem acaba? Böyle, böyle daha mı iyi olur? Yok ya, ben yakınını seviyorum arkadaşlar. Neyse, bunu bu şekilde bağlayalım. Başka iri var mı? Başka iri varsa, başka iriler de varsa. Yok ya, orta var. Bunlar biraz beklesin. Çünkü dört tane, dört baş hiçbir işe yaramaz. Bunlar orta. Ortaları bu şekilde toplayalım elimize. Oğlum, videoda yedi dakika oldu lan. Bayağı oldu. Bayağı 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 oldu. Bunları böyle elimizle parlatıyoruz arkadaşlar. Hileye gerek yok. Sonuç olarak yani bir müşterinin olduğu zaman bazı insanlar arkadaşlar kopuk da oluyor mesela. Kopuğun ortasına bir tane şey koyuyor. Kalın boru koyuyor. Alıcı borusu gibi bir şey koyuyor. Onun içinden ufak sarımsak dolduruyor içine. Hani mesela görmüşsünüzdür TikTok'ta falan soğanın irilerinin yanlarına koyuyorlar. Ufaklarını da ortaya dolduruyorlar. Sarımsak pek böyle bir TikTok'ta görünen bir şey değil ama soğan, patates falan bunlar daha çok görünüyor. Onlardan örnek vereyim. Aynısını sarımsakta da yapıyorlar ama kopmuş sarımsakta yapıyorlar. Yani bunun sapsız halinde. Şu sapı yok yani. Bunun sapı yok. Kopuk oluyor. Göstereyim şöyle vardı. Şurada bakraçta vardı. Şöyle sapsız işte. Sapı yok. Bu daha ucuza gidiyor bu arada. Onu söyleyeyim. Ama pek bir fark yok ama biraz daha çürümesi erken oluyor. Ee, saplı sarımsak daha erken çürümüyor yani. Saplı sarımsaktan daha erken çürüyor. Doğru cümle bu. <laughs> Bu arkadaşlar iri bir sarımsak mesela. Bunun çuvala yerleştiriyor adam. Boruyu yerleştiriyor tam ortasına. İrileri kenarlarına dolduruyor. Doldurduktan sonra da ortadaki borunun içinden ufak sarımsakları dolduruyor. Çok kötü işler ya. Bunlar yüzünden millet birbirini <laughs> vuruyor yani. Kandırdım yani iki üç kuruş için yapmaya gerek yok. Hadi bir iki tane karışır işine. Ona bir şey diyemezsin. İnsanlık halidir, karışır. Ama ortasına doldurup da öyle yapmak gerçekten çok kötü bir şey. Hile bir kere. Yapılmaz yani.
Benim de başıma geldi. Ee, kopuk almıştım. Kopuk diye aldım. Paso diş çıktı içinden. Diş de arkadaşlar sarımsağın şu su yani. Kopuk bile değil. Diş. <laughs> Şu. En küçük parçası. Bunu atayım. Zaten o fazlalıktı sarımsakta. Gerek yok. Bu şekilde anlatayım dedim. Ön kameramı kullanıyorum. Arka kameradan belki daha kalitesiz gelebilir. Keşke arka kamerayı koysaydım daha geniş açı olurdu. Ama gerek yok. Yani kendimi görmek istiyorum. Belki diğer videolarda arka kameradan çekerim. Onun da ayarlaması falan da filan da uzun sürer. Ama yaparız bir şeyler. Şimdi, şimdi. Beni bir de aşağıda arkadaşlar bir ton sarımsak yapıyordum. Annem babam öyle bir darlıyordu ki daha bitiremedim mi? İşte sarımsak yetişecek, e, sarımsak satılacak, piyasa düşecek falan filan. Ben sarımsağı bitirdim. Piyasa öyle bir zıpladı ki yani normalde pazarda yetmiş lira <laughs> alınan sarımsak yüz kırk yüz elli lira oldu. Bayağı değişik şeyler. Sarımsak piyasası hiç belli olmuyor. Bugün neyse yarın da aynı kalmıyor mesela. Tır gelmiyor. Pazarlara tır geliyor mesela. Tır gelmediği zaman da e, sarımsak ucuzdan gidiyor tabii ki. Ucuzdan gittiği zaman da üretici isyanda oluyor. Bu sene iyi para etti sarımsak. Biz dikmedik. <laughs> İyi para etti. Yani ekmedik daha doğrusu şimdi. Ee, şey yapmayalım, ağaç değil sonuçta. Biz ekmedik. Sarımsak para etti. Biz ektiğimiz zaman da sarımsak para etmez. Böyle değişik bir paradoks var. Neyse artık son imalat sürecine geçelim arkadaşlar. Ee, şunu bağlayayım. Daha sonrasında bir top yapacağım. Yani bir bağ, el bağı. Biz top diyoruz. Ee, <laughs> aklınız karışmasın. Şimdi bu orta. Ortanın ufağın canlısı gibi. Bu aynı mı? Değil. Aynı değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bununla bu. Bu da aynı değil. Arkada horoz, civcivler birbirini yiyor. Bunu bırak. Bunun eşini bulamayacağız gibi. Bununla bu aynı mesela değil mi? Aynı boyda gözüküyor. Yani bir farklılık yok. Biri iri biri ufak değil. Ee, yanına bir tane daha. Ben üç tane yapıyorum. Ee, annem falan ikili yapardı. Onlar da üçlü yapardı belki de, tam bilmiyorum. Tam emin değilim. Bunu buraya koyuyorum. Aşağıdakiyle aynı türlü çünkü bu da. Tamam. Bunu bu şekilde arkadaşlar bir sıkıştırdım. Önündeki mesela şuraları buraları bir düzelttim. Sarımsağı bir kendine getirttim. Canlattım. Şimdi içinden biraz nemli bir şey bulmaya çalışacağım arkadaşlar ki bağlarken kopmasın, fire de vermesin. O biraz nemli.
Sabı biraz sıyrıldı ama yapacak bir şey yok. Aslında bağlamak için ayrı bir sarımsak ayıtlamak lazım. Gerek yok. Ben böyle yapıyorum. Ben bununla geldim, bununla gidiyorum kardeşim. Düzgün adam kardeşim. Neyse. Bir de şuradan serpmiş olanlarından alırlar genelde. Ama benim sarımsağım serpmez. <laughs> Bu bir övgü olarak da söylenebilir. Çünkü benim sarımsağım sağlamdır arkadaşlar. Ben sert bağlarım. O yüzden de kopabilir. O da belli olmaz. Böyle bir sarımsak oldu sonuç olarak. Gayet güzel, gayet temiz. Şuradan ışığını da açayım. Belki daha belirgin olur. Hı, daha bir gözüküyor. Parlaklığı da daha belli oldu. Şuralarda falan biraz kalmış. Onları da alalım. Evet, videom bu kadardı arkadaşlar. on üç on beş dakikalık bir video oldu. Ee, sarımsak gerçekten zor bir iş. Ama parası da güzel bir iş arkadaşlar. Her zaman. Yani şaşmaz. Sarımsak her zaman para kazandırır acı. Bunu şimdi, bu orta bir sarımsak. O yüzden bunu buraya koyuyorum. Bunu <laughs> tutuyorum elimde çünkü. Şimdi bir de ortanın hafif ufağı yani. Ufağın canlısı, hafif orta. O şekilde tabirleri de var. Bu da uf-, ortanın hafif, yani bir tık altı. Aynen, o daha doğru oldu. Saklama alanım doldu. P U B G Mobile'i sildim ben de artık. Yapacak bir şey yok. Ee, o yüzden sıkıntı. Oğlum on üç, on üç dakikalık video kadar mı alanım kalmış benim? Neyse, ona gerek yok. Artık bunun hafızasını yükseltme zamanı geldi demek ki arkadaşlar. Bu işte ufan az canlısı, orta sarımsak. Bunu da yine ortanın yanına koyuyorum arkadaşlar. Ayrılıyor zaten. Bunu hatta ayırayım ben şu an. Yanına bir öbek daha yapayım. Tamam. Yani videomuz bu kadardı. <laughs> otuz otuz bir dakika daha dayanamadı. Videomuz bu kadardı. Ee, sarımsak imalatı böyle bir şey arkadaşlar. Ee, yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hemşerilerime falan filan. Neyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi kapat.